Sahte dolarları A T M'ye yatırdılar. Türk lirasına çevirip başka hesaplara aktardılar. Tanınmamak için şapka ve maske taksalar da polisten kaçamadılar. Adana'da iki banka şubesinin A T M'sine yaklaşık yedi ay önce farklı tarihlerde toplam kırk beş bin sekiz yüz dolar sahte banknot yatırıldığı belirlendi. Suç duyurusu üzerine polis harekete geçti. A T M'lerin güvenlik kamerası görüntüleri incelendi. Yüzlerini gizlemek için şapka, cerrahi maske ve gözlük takan on beş şüpheli gözaltına alındı. Şüpheliler başka kişilerin hesabına yatırdıkları sahte dolarları Türk lirasına çevirip farklı hesaplara aktarıyor ve kartsız işlemle A T M'lerden çekiyordu. Operasyonda on sekiz bin beş yüz elli altı dolar değerinde sahte dolar, ayrıca otuz altı adet sahte beş liralık banknotla bir ruhsatsız tabanca ele geçirildi. A T M cihazlarına yatırdıkları dolarları borçlularından aldıklarını ve kumarda kazandıklarını öne süren şüpheliler sahte olduğunu bilmediklerini iddia etti. Şüphelilerden dördü tutuklandı, sekizi adli kontrol şartıyla, üçü de savcılık talimatıyla serbest bırakıldı.